Merhaba, Enriko Aliberti Jeep Servis Danışmanı Atakan Kır ben. Bugün sizlere motorun hayati parçası olan V kayışının önemi ve değişim periyotlarından bahsedeceğim. V kayışı motordan gelen gücü aracın diğer bileşenlerine iletmekle sorumludur. Motorlu araçlarda krank milinden alınan güç aracılığıyla şarj dinamosu, klima kompresörü, su pompası ve klima gibi sistemleri iletir. V kayışı krank mili kasnağı ile motorda bulunan krank milinin bağlantısını sağlar. V kayışının kopması durumunda tüm sistem boşa çıkar. Kayış değişenlerinin zamanında yapılması önemlidir. V kayışının istikrarsız çalışması aracın elektronik aksamının performansında güçle görülür ciddi bir hataya sebep olur. Klima soğutma sistemlerinde etkili olan bu kayış aracın hararet yapmasına sebep olabilir. Bu sebeple V kayışının dört yılda bir veya altmış bin kilometrede değişilmesi tavsiye edilir. Motoru çalıştırırken duyulan zorlama sesi motorun gürültülü bir şekilde çalışmasını ve vuruntu yapmasını, motorun çok ısınması ve seyir halindeyken motordan ses gelmesi kayışın hasar aldığı işaret eder. Gevşeme veya kopma bir arıza duyulduğunda alternatör yeterince güç üretmez. Bu durum far ve iç aydınlatma sistemlerinde elektriksel sorunlara yol açabilir. Ayrıca bakım işlemlerinin düzenli olarak yapılması kayış problemlerinin önceden tespit edilerek yardımcı olabilir. İç aydınlatma sistemlerinde elektriksel sorunlara yol açabilir. Arıza belirtilerini ortadan kaldırmak ve yol güvenliğini arttırmak açısından erken arıza tespiti oldukça önemlidir. Detaylı bilgi ve randevu alabilmek için aşağıdaki telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz.